Arkadaşlar video başlamadan size bir şey demek istiyorum. Sizin için <laughs> e, Burak Oyunda ve Minecraft evine çok istek geldi. Onları direkt bu videoya getirdik. Sağ olsun biz de kırmadılar. Bu videoya yirmi bir bin like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. yirmi bir bin like gelirse daha kaliteli videolar hazırlamak için başka YouTuber'ları alacağız. Sizce kimi alalım, yoruma yazarsanız da çok sevinirim. Ayrıca Mad Dreamer'a abone olmayı unutmayın çünkü montajı o yaptı, emek var. Videoya geçelim. Artık sabrımı iyice taşırdınız. Sizin altınızda ezilmekten gerçekten sıkıldım. Ama artık intikam vakti geldi. Bakalım elimizdeki en değerli şeyi alınca ne yapacaksınız? Ha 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 ha, bu çok zevkli olacak adamım. İlk olarak Burak Oyunda'dan başlayalım.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sonunda da eğlenceli bir videoyu daha bitirdim. Oh. Takipçilerimi mutlu etmek beni de mutlu ediyor. Aman Allah'ım, ne kadar mutlu. Her neyse, videoyu yüklemeye başlayalım. Hemen bakalım, upload'a koyalım da. Oh bir. Öf, çok uykum var. Hızlıca bitireyim şu işi ya. Kanalım olmazsa ne yapardım hayatta, ne anlam kalırdı? Boğularak intihar ederdim daha iyi.
Ha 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 ha, tepkisini çok merak ediyorum. Şimdi sıra Minecraft evine geldi.
Sonunda Egg Wars videosunu çıkarabildim. İki saattir uğraşıyorum ama sonunda başardım. Of, çok yoruldum, biraz dinlenmem gerekiyor. Videoyu yükleyeyim de uykuya geçeyim. Abi ciddi misin? Bu mümkün olamaz. Hangi acımasız yaratık bunu yapar ki?
Teker teker hallediyorum. Bir sonraki kurbanım Ahmet Aga.
Sonunda tatilden döndüm. Kanalımla hiç ilgilenemedim. Bakalım ben yokken kanalıma neler olmuş. Aga sıçtım. Bok koktu buralar. Üstüm başım mahvoldu.
Yoruldum ama durmayacağım. Sıra geldi makrocu Ozan'a.
Bugün o kadar çok yoruldum ki bir an önce uyumalıyım. Ama ondan önce hemen bir makro basmam lazım. Böylece gece daha huzurlu uyuyabilirim.
Eminim şu an deliriyordur. Bakalım Wolvoroth ne yapacak?
Masaüstü dosyalarımı düzenlemeyi sonunda bitirdim. Yatmadan önce son bir kez kanalıma göz atayım. Kanalımın da düzenli olduğundan emin olmalıyım. Şaka yapıyor olmalısın. Artık hayatın bir anlamı yok.
Çok yoruldum ama son bir kişi kaldı. Bakalım Batuhan'ın kanalı silince karılar ona bakacak mı?
İşte yeni evimize geldik tatlım. Umarım bana güzel bir gece geçirtirsin.
Elbette güzel bir gece olacak. Ama bana kanalını göstermen gerekiyor. Senin YouTuber olduğuna inanmam lazım.
İçeri girelim, hemen göstereyim.
Sen YouTube'a değil, yalancının tekisi. Bu gece sana seks yok.
Lan Emrecan senin ben. Neyse giriyorum.